Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı, Bizi Ayıran Çizgi dizisinde Ozan Dolunay'la başrol olduğu bu diziden sonra e, Netflix dizisi olan Sıcak Kafa dizisine imza atmış ve gelecek e, haftada yani onun hakkında, senaryo hakkında bizlerle bazı bilgiler paylaşacaktır. Bunu da sizlere paylaşmak isterim ki Sıcak Kafa dizisinin yönetmeni Mert Baykal'dır. Muhteşem Yüzyıl gibi dizilerin yönetmeni olmuştur. Arkadaşlar, ben de bu haberi büyük bir mutluluk ve zevkle sizlere sundum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Hoşça kalın.